Artık mesela şu inşaattaki kişilerin düşünmemesi lazım. Gaz gelecek mi diye düşünmemesi.
Ee, aynen onlar da onlar da ben onlarla
Altyapı şey yok. Yani olayımız böyle başlıyor. Bazen elektrikli yerlerindeki altyapı kesisi maalesef elimizde yok. Yani sadece Eyyübiye'de değil. Çalışıyoruz. En kuvvetli ekibimiz burada. Yani bunu burada rahat söyleyebiliyorum. Ee, şu an bir ekibimiz bu tarafa, bir ekip bu tarafa çekildi. İnşallah işte günlük e, iki yüz iki yüz elli metre İnşallah imalat yapmayı düşünüyoruz ki vatandaşa hızlıca ulaştıralım. İşimizi halledelim. Yani kafamızdaki şey o. Kolay gelsin arkadaşlar.
Heyecanımız zirvede. Söz vermiştik doğalgazı Eyyübiye'ye kazandırma adına ama o gün itibariyle bunlar ne diyor, bunlar ne konuşuyor? Eyyübiye'ye doğalgaz gelmesi mucize, imkansız diye söylemlerde bulunmuşlardı. Allah'a çok şükür, sağ olsun Muhammed Bey'in ve ekibinin hummalı çalışmalarıyla aylar önce aslında ilk meşaleyi yakmıştık. Bugün de artık hatlar çekilmeye başladı. İnşallah Haziran ayı itibariyle de evler doğalgaza kavuşacak. Buradan Eyyübiyeli kardeşlerimden istirhamım şu. Özellikle Ruha Mahallemiz, Süleyman Şah Mahallemiz, Hayat Harrani Mahallemiz, Eyüp Kent Mahallemiz ve Asya Mahalle sakinlerinin ivedi bir şekilde, hızlı bir şekilde abonelik işlemlerini gerçekleştirmeleri gerekiyor. Yine bu konuyla ilgili Muhammed Bey'le yapmış olduğumuz görüşmede inşallah kısa bir dönem içerisinde geçici de olsa Merkezi bir mekanda abonelik işlemlerinin gerçekleştirilmesi için bir ofis kurulacak. O, onunla ilgili bir çalışma var. İnşallah kısa bir dönem içerisinde de Eyyübiyeli kardeşlerimize yine hizmeti ayağına getirmiş olacağız. Hep diyorduk, verdiğimiz sözleri Allah'a çok şükür bir bir yerine getirdik. Tabii ki burada muhtarlarımızın da emeği göz önünde bulundurmamız lazım, emeklerini. Ee, sağ olsun onlar da vatandaşlarımıza ev ev, hane hane dolaşıyorlar. Abonelik işlemlerinin gerçekleştirilmesi için çabalıyorlar. Ben buradan beş muhtarımıza da ayrıca şükranlarımı iletiyorum ve özellikle beş mahalle sakinlerine, beş mahallede yaşayan kardeşlerime hızlı bir şekilde abonelik işlemlerinin gerçekleştirmesini istirham ediyoruz. Çünkü kış yakın. Bu kış inşallah artık evlerinde, peteklerinin başında, yanı başında inşallah ısınacaklar. Ablalarımız, özellikle ablalarımız, belki kışın en büyük sıkıntısını çeken ablalarımız inşallah bugünden sonra ambarlarından, depolarından odun taşımayacaklar, kömürlerini taşımayacaklar. İnşallah bu zahmetten de kurtarmış olacağız. Tekrar doğalgaz Eyyübiye'me, Eyyübiye'mize hayırlı olsun inşallah.
Öncelikle e, heyecanımızı paylaşmak isteriz. Yani e, Eyyübiye'de başkanımızla beraber yürümüş olduğumuz bu yolda artık çok daha mutluyuz. Zira artık e, vatandaşımızın kapısının önünden hattımızlar, imalatlar gerçekleştiriliyor. Geriye kalan işlem abonelik yapılması. Abonelik işlemleri tamamlandığı takdirde binanın önüne servis kutusu montajı yaparak vatandaşımıza doğal gaz arzını sağlamış bulunacağız. O yüzden vatandaşımızdan ricamız şu. E, kış gelecek. Evet, şu an havalar sıcak. Ama kış gelmeden şu abonelik işlemini tamamlayalım ki yatırımlarla beraber vatandaşa gaz arzını sağlayalım. Ben bu kapsamda e, sürecin başından bu yana e, hiçbir desteğini esirgemeyen e, değerli başkanımıza da teşekkür ediyorum. E, beraber yürüyoruz inşallah bu yolu. İnşallah vatandaşımıza sözümüz var, gazı ulaştıracağız.
Evet, gelmez dediler. Geldi çok şükür. Gelmez dediler, geldi çok şükür. Eyyübiye Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kuş'a ve Aksa Doğalgaz Müdürümüz Muhammed Bey'e ayrıyeten teşekkür ederim. Allah razı olsun. İyi ki varlar.
İlk baştan Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Kuş Beyefendi teşekkür ederiz. Aksa yönetim emeği geçen herkese Allah razı olsun. Mahallem adına da çok çok teşekkür ederim Allah'a.
Abi televizyona koyayım.